Arkadaşlar hasta olduğum için girişi Ahmet yapacak.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ceren'im o.
Allah kahretmesin. Keşke ben yapsaydım girişi ya.
Ya. <laughs>
<laughs>
Adem bir de sen yap.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle ben Roblox'ta çok malca bir tane oyun oynuyoruz. Yerine gerizekalı Ahmet var. Hoş geldin mal Ahmet.
No! Ne oluyor? Oğlum saygı sevgi nerede? Dur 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 dur. Sakin, saygımızı sevgi.
Ya ben giriyorum, şişko olacağım ben ya.
Aa harbi şişko. Arkadaşlar bugün oynadığımız oyun çok basit. Bir parkur oynuyoruz ve birimiz zayıfız, birimiz de şişmanız. Zayıf olmanın ve şişman olmanın ayrı avantajları var arkadaşlar.
Ben şişman olacağım.
Ve bu parkur o avantajları öğrenmemizi sağlıyor. Evet bakalım bir şişmanla bir zayıf takım çalışması yapabilecek mi? Bu arada Adem nerede diye soracak olursanız Adem şu anda sizin rolünüzde, izleyici rolünde. Bize komutlar verecek.
Ana.
Mesela bir şey geldi aklına, onu yapacak. Lan Ahmet göbeğin var lan.
Evet. Oğlum.
Aa, aradan geçemiyor enayi.
<laughs> Çok sinirlendim şu anda.
<laughs> Sakin ol abi, haklı. Oğlum senin senin canın daha fazla benden.
Geç lan şuradan, pataklarım yoksa seni.
Oğlum senin yüz elli canın var.
Tabii oğlum, adam olacak.
Bu arada arkadaşlar arada mikrofonu kapatıp öksürebilirim, burnumu çekebilirim. Çünkü hastayım. Önceki videoda geçmiş olsun dileklerinizi gördüm.
O sırada ben konuşuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Vallahi sizin sayenizde kendime geldim. Bir de bir serum vurdum ve şu anda çok daha iyiyim. Ahmet gel. Gel bir tane şanik. Gel gel bak şu aradan.
Gelemiyorum, gelemiyorum.
Nasıl gelemiyorum?
Ayağım bile geçmiyor oradan.
Oğlum enayi misin?
Ayağım da şişko benim galiba.
Bak dümdüz bile geçebiliyorum lan. Aa, enayi.
Ya.
Şu an sana istediğimi yapabilirim bu arada.
Göbeğim sığmıyor. Ya ne yapıyorsun? Bekle, ben de tükürük yap. Bu tükürüğüm geçer oradan.
Ne yap? Ne kadar pislik bir insansın ya. Tamam dur bekle bekle.
Sen attın oğlum ilk önce.
Şimdi buna basınca ne oluyor? Oo açtım. Oo abi.
Kölem çalışıyor.
<laughs> Ya yürü git ya.
<laughs> Aha.
Evet şöyle bir gidiyoruz. Bu ne? Aa buradan sen geçme bu arada. Lan kilolusun sen. Aa kırdın lan.
Bak kıracak.
Aa vallahi kıracak.
Aferin. Oh Emirhan, geç bakalım ucuna.
Aa Tatile bak.
Ucu, ucuna geç.
Hayır hayır ben oynamak istemiyorum.
Ucuna geç.
Ben ha beni beni fırlatacağım bu arada.
Ucuna diyorum.
Fırlat. Allah.
Oo.
Aa! Oo! Dur bir daha, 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 bir daha.
Oha.
Bekle. Aa, aa arkadaşlar şöyle. <laughs>
Fırlat.
<laughs>
üç iki bir.
Geliyor. Allahu Ekber. Oha geldim. Şimdi ben de aa ben de şimdi kaya atacağım.
Mi.
Hadi bakalım. Geç kırmızı yere. Hayır kırmızıya geç. Şimdi yukarıdaki kayayı atacağım arkadaşlar.
Hayır lan.
Zınk. Allahu Ekber. Ne oldu?
Oho.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm.
Hadi.
Dur ben de sesimi incelteyim. Ve aleyküm selam abi.
Kes lan.
Öyle yapılmaz, böyle yapılır.
Bu ne lan? Ünlem diyor. İkimizde de ünlem var. He, bu ikimize de yasakmış. Buraya basarsak ne olur? Aa canım gitti. Sıkıntı yok yine. Sıkıntı yok abi.
Oha, bu, bu rüzgar beni itemez.
Aa harbi lan. Bu rüzgar bu arada şey beni iter. Beni itiyor mu? Bakayım bir. Allah! Gidemiyorum. Aa!
Lan Minecraft şeyleri var lan. Minecraft partikülü.
Ahmet aç şurayı. Ahmet. Açtın mı şu an? Aa durdurdun.
Açtım.
Dur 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 dur.
<laughs>
Sabır. Yapma. Yapma evladım. Evladım. Heh. Bu ne? Kayalar var. He, bak benim dikkatli olmam lazım. Sen asla geçemiyormuşsun. Ta- sakin. Hayır bunu görmedin. Ahmet bu yok. Ne bu? Bir şey değil bu.
Ahmet yeme. Ahmet yeme, sakin olabilirsin.
Abi,
Ahmet sakin ol.
Abi çıldırdı. Çıldırdı gariban. Sıkıntı yok.
Niye ben geçemiyormuşum ki? Ben ben de geçemiyorum.
Ultra pro taktikler. Ultra ultra mega omega.
Oy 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 oy.
Dur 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 sen dur sen dur.
Oy oy. Oy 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 oy. Oy ay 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 ay.
Ne oluyor? Aha ne yaptım şimdi? Aha kapattım.
Oğlum ben geç geçtim ki zaten ben. Normalde geçtim ki.
Yalnız bir canın azalmış senin ucundan. Bu ne lan mancınık? Ben mi seni mancınıkla fırlatacağım?
Ama geçemiyorum.
Ha sen bu kayayı deleceksin.
Geç Emirhan.
Hayır ben ben bu kayayı kıramam ki.
Geç geç.
Sen bak kilolusun ya. Bir şey hissetmezsin yani.
Hı.
Dur geç şuraya.
Dur dur. Allah. Hı.
Ha hazır mıyız?
Aha.
Brrr işte bir dop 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 dop. Yes yes.
Oh.
Allah. Aç şimdi.
Aç. Açmak yok ki.
Nasıl yok? Aa ben ben tırmanarak geliyorum lan.
Şaka şaka. Şaka şaka.
Aa geldim ben bu arada.
Tamam.
Bu ne ki? Bu dinamitleri sen mi fırlattın?
İş iş Merry Merry Christmas.
Christmas.
<laughs>
Wish wish merry merry Christmas.
Ya hadi beyler ya, ben sıkıldım ya.
Christmas.
Kalın sesli olmaktan. Aa arkadaşlar şimdi şöyle bir gidelim.
Ya oğlum her her öksürdüğümde mikrofonumu kapatıyorum ve yayından görüyorlar arkadaşlar.
Tamamdır.
Ona göre konuşuyorlar. Aa sen gidiyorsun.
Ben geçeceğim.
Allah!
Allah!
Şimdi ağır ya şey oldu. Daha fazla ivme alıp daha fazla gidiyor.
Lan.
Mesela ben gitsem.
Lan suya değdiğim zaman canım gidiyor lan. Ölüyorum lan.
Bak ben ben az gittim. Lan ben de ölüyorum. Ahmet ölüyorum. Aa aa öldüm öldüm.
Hayır.
Diriliyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Sakin ol.
Ah be.
Yalnız öyle bağırdın ki hayat bitti gibi. Ha ne oluyor? Lan aynı yerden aldı bir de bizi. Aa ben tırmanabiliyorum. Ahmet sen tırmanabiliyor musun?
Ya ben niye kendimi yorayım ki şimdi yani?
Ya al işte.
Ha, bana ne ya?
Lan bu arada buradan geçilmiyor. Hadi git. Haydi git dönme geri kapansın yar aşk def. Gittin mi? Hayır.
Evet.
Sakın. Sakın. Helal.
Ya Gralingo benim yüz elli bin canım var.
Helal burçti biri.
Sen rahat olsana be.
Şimdi ne oldu?
yüz elli bin.
Geleyim mi?
Lan gö göbeğimi zıpladığımda dans ediyor lan. Gel gel.
Evet. Bekle. Şimdi ne olacak ki?
Gel.
Ne yaptın sen? Allahu Ekber. Aha.
Oğlum ha.
Aha. Ahmet şey dans yapsana.
Bak bak izle izle.
Brrr işte bir dop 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 yap bir. Yes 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 yes. Brrr işte bir dip dip double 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 double.
Barış dibidi barış dibidi W W W W yes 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 yes.
Enateri basar.
Dakalipte şali.
Çok iyiymiş bu arada. Oyuna bak arkadaşlar ya. Bir dakika. Şimdi ne yapıyoruz? Ha ben gidiyorum. <clears throat> Abine yol aç. Abine yol aç. Ne ki bu? Aa bataklık. Aa, sen kesin batarsın.
Ben girsem batar mıyım?
Sakın. Sakın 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 sakın. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Abin burada.
Orada hamburger mi var lan karşıda?
Abin burada.
Aa, aa, aa.
Ne yapıyorsun? Ne hamburger?
Atladı mı?
Hamburger var.
Manyağa bak, hamburger uğruna.
Atlama.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Atlarım hamburger.
Zayıf olmanın da avantajlar avantajları var. Kilolu olmanın da. Aa bu ne? Ben ciddili sana blok mu koyacağım? Baştan sona kadar mı? He, Allah kahretmesin.
Hayır, onu alacaksın, ötekine koyacaksın.
Resmen sana kölelik yapacağım şu anda.
Evet kölem gel hadi.
Aa, ama harbi baştan sona mı gideceğim?
Evet.
Minatini bana aşar. Evet bırıştı bir dop. Buyur. Allah bekle. Bekle abi heyran.
Göbüşe bak göbüşe.
Bekle abi heyran. Oğlum buradan batsak var ya.
John dayanamıyorum, atlayacağım artık.
Hayır. Sakin. Sakin ol.
Manyağa bak. Dur. Tövbe tövbe.
beş kiloluk suyumu içeyim bari.
Hı? Aa, cam su çekti.
<laughs>
Hı? Hı? Tipe bak.
Oo İmran yok mu?
Bu arada Red Bull bana ne zaman sponsor oluyorsun? Biraz sinirlendim. Geç. Al. Şimdi şuradan şunu alıyoruz.
Daha uzağa koy.
A Ahmet'in kölesi de çalışıyor maşallah.
Al. Allah.
<laughs> Şöyle.
Peki altındaki bloğu kırarsam ne olur?
Deneyelim istersen.
Yok bu arada, batarsın. Geç. Ya abi vallahi kölelik ediyorum şu anda ya. Neyse inşallah ilerleyen vakitlerde sen bana kölelik edersin.
Yok ben etmem.
Geç.
Baba etmez kölelik.
Bak zıpladığın an çekiyorum.
Yoruldum. Yoruldum, bekle bakalım burada biraz.
Hayır hayır hayır, hadi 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 hadi.
Yoruldum. Yoruldum.
Yoruldum efkardan, yalanlardan. Geç bakalım fındık kebabı. Ben sana mecburum. Sen de bana mecbursun. Bir de bak her zıpladığında göbeğin sallanıyor ya. Çok az kaldı. Çok az kaldı bıdığım. Atla bakalım. Evet.
Hadi hızlı.
Sakin. Sakin ol. Evet. Çok iyisin. Son birkaç adımlar kaldı. Bak sonda bir Big Mac var. Bak dur dur. Oha, Big Mac deyince kafayı yedi.
Nerede? Nerede? Ho, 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 ho.
Bek.
Ama işte Robux'lu.
Öpüyor sanırım.
Aa, parayı veren düdüğü çalar. Hadi geç, gel bakalım. Gel.
Vermezsen oynamıyorum. Yok oynamıyorum.
Aa, buradan da ben geçeceğim. Yeter lan.
Oynamıyorum, oynamıyorum. Oynamıyorum. Bana o hamburgeri alacaksın.
Yalnız.
O hamburgeri bana alacaksın.
Hayır, Ahmet orada süzecek böyle. Sen batacaksın orada.
O oynamıyorum, oynamıyorum.
Sen batacağın için olmaz. Alıyor lan.
Bir dakika, nasıl ya? Bir dakika, benim anlamadığım suyun kaldırma kuvveti yok mu? Ahmet gelsene bir. Atla bir.
Ölmeyelim ama.
Dur bir dakika dur. Baktım ölüyorsun, şey yapayım, şey yapayım. Dur bekle bekle bekle.
O hamburger parasıyla
Şimdi gel. Gel bir mesela. Ne olacak ki? Oğlum suyun kaldırma kuvveti var bu arada. Seni kaldırır ki su.
ha gite gidemiyorum ki ben yerimde duruyorum.
Ha, yüzmeyi bilmiyorsun herhalde. Dur suyu çekeyim mi?
Ama ben gelmiyorum ki.
Oha, ördek var lan. Oh my god, ördeğe bak. Gel gel bir tane.
Yok gelmeyeceğim.
Ne?
Hamburgerimi al.
Tamam bekle, alacağım.
Tabii geliyorum. Orada var mı? Yok burada burada.
Lan şey yapamıyorum. Suyu geri alamıyorum. Karşıya da geçemiyorum. Gel. Gel bir tane. Hatta dur şey yapalım. Ben senin kafana basayım, oradan yukarıya çıkıp hamburger alayım. Gel. Ha tamam.
Sen nasıl bir oyun oynuyorsun? Hamburgerimi al.
Ha aldım hamburgeri. Hadi geç.
Oğlum almadın.
<laughs> Aldım aldım, hadi gel.
Tamam hadi.
Tamam hadi.
Ver.
Tamam gel.
Ver.
Almadım ki. Almadım yani. Oğlum dur dur dur. Ya burada gidemezsin ki geri oraya. Hamburgerine elveda de. E işte gidiyorum.
Yok. Gitmiyorum ki, gitmiyorum ki. Buradan ileri büyük ihtimal benim şeyim olacak, gitmeyeceğim.
Bir şey. Öksürdüm.
Aa arkadaşlar hemen şöyle gidelim yani.
<laughs> Şimdi ok solu gösteriyor. Aa sen bir bekle. Sen sen bir zıpla bakayım.
Yeter artık.
<laughs> Zıplayamıyorum. Çekil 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 çekil. Zıng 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 zıng. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağım? Aa sana şey açtım. Mekan açtım. Mekan. Mekan. Evet. Bravo.
Ya gene mi sen ya?
Aa. Ahmet bekle bekle. Geç bakalım bir tane.
Yine bir tane ya. Bence Emirhan skip stage yaparak iki yüz doksan dokuz harcayıp böyle bir sürü yer geçebilirsin ve oyunu bitirebilirsin.
Aa bu sefer sen. Hayır kardeşim. Ne oluyor lan? Oo! Helal be aslanım.
Yok.
Çek.
Hamburgerimi ver, hamburgerimi ver.
Yok.
Çek. Söz alacağım.
Sen çek lan, sen.
Vallahi alacağım bunu çekersen. Alacağım.
Tamam.
Çek.
Oy oy.
Bir daha. Bir daha.
Hadi.
Bayıldı.
Lan işte <laughs> devrildi.
<laughs> Bayıldı. Göbeği tersten sallanıyor.
Arkadaşlar hemen şöyle bir çekelim şunu. Hemen.
Çek.
Ya oğlum.
Aslan be.
Al bakalım.
Aslan yakışmaz kafeste. Bravo be. Sen nesin? Ahmet.
Yemin ettin alacaksın.
Sen sence şişman olmak mı, zayıf olmak mı? Arkadaşlar size de sorayım. Sizce şişman olmak mı, zayıf olmak mı?
Öleceğim. Aa, ölmedim. Aa, fasulye. Ahmet gel fasulye yiyeceğim.
Bence zayıf olmak daha iyi.
Fa- ye bakayım. Ye.
Yemin et. Nom.
Aslanım. Ne oldu? Lan of!
Oo.
Allah kahretmesin. Adam osuruk gücüyle uçtu.
Oh be.
Of.
Çok severim bu arada. Çok severim.
Çok etkilendim bu arada. Bir hoşuma gitmedi değil. Bir hoşuma gitti ucundan.
<laughs> Recep İvedik misali hesabı.
Hesabı şekli şemalı. Ahmet.
Hamburger var mı? Heh.
Bekle, hamburger alıyorum.
Yemin etsene. Ya sen nasıl bir kralsın ya.
Va- Vallahi dur. Aha vallahi aldım. Ahmet.
Ver ver ver.
Ama ben yiyeceğim. Ne yapıyorsun? Ben yiyeceğim. Aa bak bir parça ben yedim.
Ver ver ver.
Şimdi sana vereceğim. Dur. Dur bir dur.
Elini de yiyeceğim. Ah.
Ben oğlum sadece ben yiyebiliyorum bu arada. Vallahi sana veremiyorum. Çok üzgünüm.
Oğlum git.
Bu ne lan?
Ver şunu.
Aa jetpack. Nereden gideceğim? Aa ben mi yapacağım bunu? Lan çekil!
Aa, baba.
<laughs> Manyağa bak. Aa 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 maymun.
Değil mi?
Uh. Çekil çekil çekil. Benim dedem var ya eskiden Tarzan'dı. Çekil.
Tarzan, Tarzan.
Zınk. No.
Lan ben bunu oynamıştım.
Dur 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 dur.
Burada değil de işte başka bir oyunda.
Dur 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 dur. Zınk.
La! Oy, tutundu.
Buradan direkt karşıya geçerim ben bu arada.
Lan ben niye tutunamıyorum?
O zınk. Allah, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Pat. Allah ben nereye atlıyorum? Bismillahirrahmanirrahim. Ee Ahmet ben seni nasıl alacağım? Sana galiba bir kayıkla geleceğim yanına.
Evet ileride kayık var. Kör müsün?
Harbi mi? İşte bak arkadaşlar, her besinden yiyor ya şimdi bu Ahmet.
Evet.
Vitaminleri çok, gözleri de çok iyi görüyor.
Havuç havuç. Havuç çorbası yedim mi senin?
Oğlum eskiden çocukken havuç yediğim an böyle şahin gibi gözlerim olacağına inanırdım. Ama hiç öyle bir şey olmuyordu.
Çok bekle.
<laughs>
Şeyde inanıyordun peki ceviz yediğin zaman akıllı olacağına.
Evet. Bu arada öyle şeyler var galiba.
Sen malsın ya biraz. Ya sus ya sus.
Seni bırakacağım lan orada. Seni bırakacağım oğlum orada. Aa, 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 aa. Aa, seni bırakamıyorum.
Ya.
Çünkü ikimizin de gelmesi lazım. Ben mi süreceğim? Geliyorum. Yol kurtarma ekibi yolda.
Gelip o tekneyi çökerteceğim oğlum.
Oğlum harbi çöker mi? Vallahi bir çöker gibi sanki de. Yok be, suyun kaldırma kuvveti. Atla. <laughs> Fey, fey, fey.
Oğlum.
Gel gel. <laughs> Gel gel gel. <laughs> Gel hadi gel.
<laughs> Eşek ya.
Gel. <laughs>
<laughs> Ay şöyle hemen atlayayım da atlayamıyorum ki. O öldü atlamıyorum.
Atla atla. Ölüyorum. Aa! Oha gidiyoruz lan. Kaç kilosundur ki sen? Oğlum göbeği sallanıyor Ahmet. Göbeği sallanıyor.
Ya oğlum çok hızlı sürme işte, hamburgerim sallanıyordur.
<laughs> Hop.
Çok su içince böyle çalkalanıyor ya.
İn bakalım. Ne oluyor lan? Bayıldı.
Dur biraz ya.
Ceset taşıyorum. Allah kahretmesin. Lan kalk.
Lan ölüyorum ölüyorum, nasıl kalkıyoruz?
Lan öleceksin. Manyağa bak. Ben bir hamburger yiyeyim de canımı arttırayım. Oh.
Oğlum <laughs> ya bana ne be?
Dur sen diğer tarafa basacaksın. Kırmızıyım ben.
Yok ben bu tarafa basmıyorum.
Çekil lan. Bak tişörtüm benim kırmızı.
Yok.
Bu arada ben az önce hamburger yedim.
Bana ne?
Benim niye göbeğim çıkmıyor? Bak metabolizmam hızlı demek.
Lan, lan Hüseyin abi lan.
Hüseyin abi kim oğlum?
Bu.
Ha bizim Hasan. Hasan. Geç. Lan oğlum tam aç. Allah kahretmesin ya, bu çocuk var ya beni bitiriyor ya. Lan dur. Lan. <laughs> Dur dur dur.
Lan kaldım.
Dur açacağım açacağım. Açacağım ha, açtım. <laughs> Adamlar bunu da düşünmüş.
Bitti.
Oo!
Sandığı yiyeceğim. Sandığı yiyeceğim.
Hazine. Bitti mi? Aa, ilk dünyayı bitirdik.
Oha.
Kaç tane dünya var?
Aa.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Oha.
Oo! Oh my god. Ne oldu? Ne oluyor? Abada.
Ah.
Abada. Abada.
Hareket edemiyoruz.
Reset. Lan reset de çekilmiyor. Evet, ilk dünyayı bitirdik. Oh my god. Arkadaşlar şimdi ben kilolu oldum. Ahmet zayıf oldu. Ahmet aç lan kapıyı.
Ne oldu lan?
Oğlum çok kötü bir his.
Açıyorum enayi. Bak bak.
Lan bak bak hamburgerim var benim. Hamburger.
Oh!
Oha benim nasıl? Oğlum aç şu kapıyı, seni öldüreceğim lan. Bekle lan bekle.
O hamburgeri çok iyi bir yere saklaman lazım.
Bak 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 twerk atıyorum bak bak.
O yüzden yeme.
Seni yiyeceğim. Yiyeceğim lan seni.
Ben kendim gidiyorum, kendim gidiyorum.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Kaç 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 yiyecek lan beni.
Gel buraya. Annem dedi ki beş tane kozalak. Dur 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 dur.
<laughs>
Sen insan mısın lan? Yakıyordun lan beni. Geç. Bir dakika. Jetpack alsam nasıl olur?
Zayıf olmak Alma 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 alma, uçamazlar.
Uçar mıyım? Bir dakika. Beni uçurur mu acaba? Jetpack alacağım. Aha uç uçacak mıyım? Wow! Uçuyorum. Ahmet geç. Kırmızı yere geç. Ha ne oldu? Bir şey hissettirmedin mi? İzle oğlum. İzle. Alfayı gör. Zıng. Lan. Dur dur bekle bekle bekle. Allah. Hazır mısın?
Evet.
Ufak bir şok etkisi yaratabilir. Midemdeki Big Mac'lerin enerjisini doğrudan tahterevalliye aktaracağım. Zıng. Allah.
Uy.
Al dur dur be adam be. Lan ee.
Ya gel jetpack'le ya, başlayacağım şimdi sana.
Jetpack'le çıkamıyorum ki o kadar. Allahu ekber. Çıkılmıyor o kadar. Aa çıktım. Aha vallahi çıktım. Hadi gidelim.
Bu jetpack ne işin var lan?
Bu ne? Oy ben uçarak gidiyorum. Oh bir de oğlum parkur mu yapacağım? Kendimi mi yoracağım Allah aşkına ya? Çekil.
Ya doğru ya. Ben çok yoruluyordum.
Çekil çekil çekil. Var ya tam şey oldum. Tam şişman oldum böyle. Üşengeçler böyle. Gel. O göbeğim sallanıyor. Göbeğim sallanıyor. Göbeğim. Baksana.
Ya.
Brrr işte bir dop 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 dop. Yes yes.
<laughs>
Ahmet ben de gelirim bu arada. Dur geleceğim. Allah. Ah jetpack'im bitti. Ben niye geçemiyorum ki buradan?
Nasıl bitti?
Ben de geçerim. Oo oğlum ben çok yavaşım. <gasps> Öleceğim.
Ben geçmiştim bu arada, sen de geçersin.
Hamburger yiyeyim. Hamburger. Allah. Aa öleceğim.
Kapattık ya, dramatize etme bir şey de ya.
Vallahi ölüyordum ama. Dur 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 dur. Aa jetpack'imin gücü bitti. Solda gücü var. Yeni fark ettim. Ahmet şimdi. Hayır hayır hayır.
Heh.
Bir dakika rolleri değiştiriyoruz.
Bir bir fırlatsana, ne olacak merak ediyorum.
Bir dakika fırlatayım. Zınk. Evet hiçbir şey olmadı.
Iy, Allah. Geç oraya.
Abi işte yükle yükle kardeş, yükle yükle yükle. Oo fırlat. Oo, at beni. At. Zınk. Uy, yıktım geçtim ha vallahi. Dur patlatacağım. Sakın. Hayır gelme. Gelme. Seni yerim eğer ben patlat. Allahu ekber. Gel gel bir tane. Buraları da patlatayım mı?
Bir tane.
Bin tane. Beş bin tane.
Eve geldim bir tane, eve gittim on tane.
Neydi lan o? Pazardan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Nedir bu?
Nar.
Lan. <laughs> Tövbe tövbe. Bir dakika ben tırmanabiliyor muyum? Aa tırmanılıyor. Oh my god. Lan jetpack'imin roketi bitmiş. Ben buna yüz otuz Robux verdim. Nasıl biter? Çekil. Abine yol aç. Big Mac abine. Allahu Ekber.
Aa, aa, ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
O diyor öyle minik şaka gulikler.
Aa, otuz canım var. Kaktüs batıyor mu? Oha, gö göbeğimle temas ediyor kaktüs. Oha, göbeğime batıyor lan.
Oğlum.
Göbeğime diken battı. Hani İngilizce'de yazarlar ya.
Evet.
Diken battı. Diken battı.
Oğlum bu kale kırık taştan mı lan?
Olabilir bu arada. Şimdi haydi gel. Gel gel gel. Ben kaydırağa şu anda bir olay yaptım.
Uee, uçtu.
Ne oluyor?
O ne oğlum?
Oha.
Uçtu.
<chuckles> Ya burası mı?
Yalnız sen benden daha hızlı gidiyorsun. Ha evet. Geç bakalım. Geç.
Köle Ahmet yap bakayım, sıra sende.
Ben sana getirmeyeceğim ki enayi.
Köle yap lan. İşin ne oğlum? Mecbur yapacaksın.
Jetpack'le geç.
Bir dakika. Allah lan içine çekiyor beni. Ah, ölüyordum.
La jetpack'le geçsene.
Yakıtı yok. Yakıtı bitti. Sen git o kadar para ver, yakıtı bitsin. Allah kahretmesin.
Yok ben getirmiyorum. Ben senin gibi enayi miyim oğlum?
Bıcı bıcı bu. <clears throat> Ahmetciğim biraz daha yaklaştır lütfen. Topuğum ağrıyor.
Yok yok.
Allahu Ekber. Allah.
Atlıyorsan atla, atlamıyorsan atlama lan.
Tamam hadi hadi.
Bu ne oğlum?
Göbeğim sallanıyor. Koy koy. Oğlum o kadar zıplayamam. Harbi zıplayamam.
Bana ne?
Vallahi zıplayamam.
Zıplayacaksın.
Allah! Ah!
<chuckles>
Gidiyordum ha. Bir de ben alabiliyor mu tahtayı?
Bana Beni de al, beni de.
Tahtalı köy. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Beni de al.
Dur dur. Oğlum bilerek mi yapıyorsun?
Hadi gel. <chuckles> Ya gel şuraya hadi.
Lan vallahi gelemem o kadar.
Atlarsın.
Aa! Ya ölüyorum ölüyorum.
Ah!
Ya Allah senin belanı versin be adam ya.
Salak Ahmet. <laughs>
Sen nasıl bir insan oldun ya? Robux harcamak, harcattırmak o Ahmet.
Ya sen
Hadi köle, hadi köle. Abi senin yüzünden şu an ya durduk yere kırk dokuz Robux harcadık mesela.
Ya.
Ya hoşuna hoş mu yani bu yaptığın kardeşim? Bu ne?
<chuckles>
Ha sen gidiyorsun. Ben gidince ne oluyordu ki? Ha, geri atıyor beni. Lan ben kaldım burada.
Ben boğuluyorum, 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 boğuluyorum.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Geliyorum.
Suyu içtim.
Allah. Oğlum ne güzel oyun yapmışlar bu arada.
Suyu iç bakalım.
Zing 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 zing.
Ben kaçıyorum, kaçıyorum.
Kaçıyor e. Sen bana muhtaçsın, ben sana muhtacım, anladın mı? Sen yoksa ben varım, ben yoksa sen var. Yok. Sen yoksa ben yokum, ben yoksam sen yoksun. Ne yapıyorsun? Oo, hopla. Hopla. Aa, jetpack'imin gücü dolmuş. Ben de zıplayacağım.
Kullanma hemen eşek.
Allah. Hadi gel gidelim.
Kullanmasaydın ya eşek boy.
Dur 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 dur. Hoppa. Allah. <laughs> Ne oldu lan? Oy çekil çekil çekil.
Var aşağıda.
Babana sal.
Ben çekeceğim, ben çekeceğim. Dur dur ben çekeceğim.
Allah.
Ben ben bende bende bende.
Çek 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 çek. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. Allahu ekber. <laughs> Bayıldım sonunda.
Ben çekeceğim.
<laughs>
Tamam hadi gel geçtik geçtik hadi
Hı, gel lan.
Yaparsan.
geçtik.
Daha fazla, daha fazla. Tamam. Zınk. Uçarak gidiyorum. Hayır ya, ben parkuru yapmakla uğraşamam şu anda. Şu anda hiç. Oh. Çekil çekil çekil.
Ben ben yiyeyim.
Fasulye yiyeceğim. Ahmet izle.
Hı.
İzle oğlum. Gözün büyü görsün.
Bekle bekle.
Büyü. Gözün jetpack görsün.
Bakalım bakalım.
<laughs>
Ha, kokusu nasıl? Oo!
Ya bir yürü git oğlum, ne kadar pislik bir insansın ya. Hadi gel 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 gel.
Gördüm aniden seviyorum bak sahiden.
Oo, burada Tarzanlığını konuşturacaksın. Kapışalım mı?
Evet gel.
Hadi başla. Allah, benim jetpack'im bitiyor. Hayır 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 hayır. Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben ölmeden geçerim ha burayı. Bir dakika. Şöyle hafif jetpack'le gitsem. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum. Kapışalım. Gel gel. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? <laughs> Allah. Zing zing. Allah, jetpack'im bitti. Bir şey olmaz ya. Canım çok. Adem geçer miyim? Geçerim bence. Geçiyorum. Adem bayıldı herhalde. Adem.
He.
Oğlum vallahi geçtim. Ahmet bekle lan, ben seni alayım. Gel lan.
Ya yürü git ya.
Gel gel. Atla. Atla bir.
İzle şimdi izle, baya baya şey yapacağım sonuna kadar.
Ne yapıyor? <laughs> Sonuna kadar mı gideceksin? Bırak artık. Oha! Dur oha.
<laughs> Bir tane, iki tane, üç tane, beş tane, on tane.
Gel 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 bir tane. <laughs> Lan!
Ha!
Ve evet geçtik arkadaşlar. Oh yeah. Yeni bitirdik.
Mintoş, mintoş toş.
Helal olsun bize be Ahmoş. Bu ne lan?
Bekle, buraya tıklama.
E'ye basınca bir şey açılıyor. Ne bu?
Ney bu?
Ne bileyim.
Sen sor diye.
Aha gidiyoruz. Zınk. Vallahi gittik.
İkinci kez bitirdiler. Öncekini on yedi dakikada bitirmiştiniz, şimdi on üç.
Vay işte tecrübe.
Oo, prolaşmışız demek ki.
Demek ki ben daha iyi Ben de daha iyi bir şişmanmışım işte.
Demek ki ben zayıf daha proymuşum.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz.
Hayır.
Hemen sağınızda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Aşağıdan da kanala abone değilseniz abone olun. bir milyon abone olmamıza çok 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 az kaldı. O zaman sizlere bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve Ceren'im.